Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar uzun sürede Brawl Stars videosu hatta video gelmiyor. Neden?
Time to take care of the weeds.
Çünkü neden biliyor musunuz? Canım istemedi video çekmek. Dur bir dakika. Video. Ana. Videoya başla. Hah, başladı. Telefonum biraz kasıyor. Ondan yavaş yazıyorum. Evet arkadaşlar başlayalım. Ne alsam?
We can do this!
Leon.
Hello, hello, hello.
Tamam yazdım. Arkadaşlar bu yanımdaki kişi Erdem. Benim kuzenim oluyor.
We can do this!
Arkadaşlar yazın ya. Yaz geldi sonunda. Neden? Neden seviniyorum biliyor musun? Kısa kollu giyiyorum ya. Kısa kollu en sevdiğim şeydir. Evet arkadaşlar, kutularımızı alıyoruz. Arkadaşlar Minecraft var ama benim Minecraft videosu çekmiyorum. Siz bana Brawl Stars alıştınız. Ben de Brawl Stars çekerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık küfür ettim.
We can do this!
Şaka yaptım şaka. Su içtim geldim. Yanımda su. Ama yanımda değil.
I'm detecting seismic activity.
Bekle beni. Hangi karakteri alsam ya? Arkadaşlar şuradan. Oo, domuz birincisi kalmalı diyorsun Erdem. Arkadaşlar şuradaki megaya biriktiriyorum. Yok ya, göre mera yapmayacağım.
Let's rock!
Arkadaşlar hangi karakter oynayayım? Yemin ediyorum bu haritayı hiç sevmem ya.
Let's get this party started. Feel the power of music.
Of.
Give me a beat. Let's get this party started.
Dur yanlış şey seçtim.
Give me a beat.
Don't mess with the ball.
Music. Let's rock.
You wanna brawl?
Let's get this party started. Give me a beat.
No, I'm in charge.
Feel the power of music.
Bu çocuk ben delirtti yemin ediyorum ya.
You wanna brawl?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan diye başlayasım var şu an. Lan ben sana mal mal hareketler yapıyorum ya. Frank lan. Kaç, fark etmedi, kaç.
Lan oğlum Tara. Sen niye benim kilimi çaldın? Ya abi bak, tavsiye ederim bunu maxlayın. Arkadaş gözüm beyazlatayım mı?
You better believe it.
Arkadaşlar biraz sesli konuşmuyor olabilirim. Neden ben de anlamıyorum. Evet arkadaşlar. Yani bak bulla pusacaksın. Gelen adamı dınk dınk. Yalnız ben o bulu alamam. O bana iki tane vurdu mu ölürüm. Evet çocuklar. Bugün dersimiz Brawl Stars. Keşke öğretmen bize Brawl Stars oynatsa. Arkadaşlar ben Brawl Stars'a nasıl başladım biliyor musun? İlk başta benim okul arkadaşım var Hüseyin Ömer diye, tamam mı? Ondan sonra çocuk oyun çocuk oyun çocuk oyun dedim. Ondan sonra ben bir başladım. Hüseyin'i geçemedim de şu Ömer'i geçtim.
You wanna brawl? I fight for my ancestors.
Bir dakika arkadaş. Evet arkadaşlar. Geldim.
I am guided by the spirits.
I am died by this spirit.
No, I'm in charge.
Arkadaşlar. Fakirim ben. Bakalım. Arkadaşlar şu an bende bir fark ettiniz mi? Şu kameraya bakın, yuvarlak. Eskiden kareydi ha. Ya oho, konuşacak bir şey diyor anasını satayım. Konuşmasam beni izlemezsiniz.
My mind is clear.
Annem telefonuma bak lan, yapış yapış olmuş. Arkadaşlar aslında bu telefon değil, burada.
There is no end, only new beginnings.
Şu an nereden sana helal desem mi demesem mi anlamıyorum. Her an biraz sonra ölebilirsin yani.
I fight for my ancestors. My aim is true.
My enemy troops. Hepinize merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz.
Az dikerden. Hadi.
There is no end, only new beginnings.
Hile. Telefonum sonuçta. Şarj 39. Ne yapacağım? Tabii ki de şarj oynayacağım.
I am guided by the spirit.
Maçımız bitsin.
There is much to learn.
Adamsın be. Arkadaşlar bir dakika şarj aletini takıyorum. Ne takılmaz bir şeymiş lan. Yalnız bu priz bozuk. Her an sinir krizine girebilirim. Ya telefonum çok fazla kasıyor ya. Bu video çekerken oluyor herhalde.
I am guided by the spirits.
Çünkü benim normal telefonum kasmıyor. Aslında kasıyor ama bu kadar fazla kasmıyor.
Yo, I'm in charge.
Let's go get it. Let's go. The rocks speak to me. Let's do this.
Nasıldım ama? Oğlum bana sen nasıl kırmızı gülücük atarsın lan? Bana sapsarı olacak gülücük. Oğlum neredesiniz? Öyle derken ölmeyeyim lütfen. Ben 11 kişiye. 11 lan 11. Bir ben 1000 abone 20 abone olamadım be. Yazıklar olsun be size. Bir bana abone olmadınız ya. Tabi abone olanlara da yazıklar olmasın. Adamsınız. Like de atın. Arkadaşlar bu videomu 10 like istiyorum. Abone de olun. Abone herkes olsun. Abone iyi şarttır. Lan oğlum. Sen kimsin lan bana şey istiyorsun oldu?
İyi. Duvar speed meet. Erdem lütfen ölme Erdem. Bu çocuk vallahi şey olmuş ya iyice. Oğlum kaç ya.
Let's do this.
İlla milletin üzerine gitmek zorunda mısın kardeşim? Evet arkadaşlar. Lan ne nanesi ya. Nerede benim o karakterim?
LOL.
Hay lavına.
YOLO! Woo!
Lan Edgar gelir gelmez şey yaptım. 22 rütbe, şimdi 19 rütbede. 489 kupa. Wow.
I could do this if I wanted to.
Sus lan sen. Seni hiç sevmiyorum zaten. Şu Edgar'ın konuşuşunu sevenler yemin ediyorum var ya. İyice kafayı sıyırmışsınızdır. Tabii ben onların hayatına karışamam ama ben hiç sevmiyorum. Seven de vardır yani.
Don't be salty. This is so unfair.
Ben sevmiyorum diye herkesin sevmemesi şart değil. Lan şarj almıyor ya. Heh, şimdi. Erdem.
This is so lame.
Buraya. Ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Her delikanlının bir gelişi var. Hüseyin bazen, o dediğim Hüseyin bazen saçmalıyor. Bazen de çok tatlı oluyor.
Leave me alone.
Bismillah ya Rabbi ya. Keşke şu ortayı kıran biri olsa. Aa, bu maçta sonra Dynamike alıp buraya gireceğim. Hii.
Don't be salty. I'm shook.
Evet arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim.
Back on the grind.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yine her zamanki gibi bay bay. <laughs> Şaka yaptım, yapmayın öyle. Öyle hareketler yapmayın. Bay bay.